Bana çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Köy öğretmeni Şefik Sın'ın son sözleri. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçekleri getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen. Yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve atsız çiçekleri hepinizi Hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağa nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon havasında açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avluların pembe intihariyle hatmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın, Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır. Hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, Güz geldi mi kop dağına göçen, Yörükler yaylasında toroslarda iyileşen, Muş ovasından ağır eteğinden, Gücenmesin bütün yurt bahçelerinden. Çiçek getirin, çiçek getirin örtün beni. Eğin türkülerinin içine gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan gizli ve sessiz o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek, seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum, ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum, yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın, tarumar olmasın istiyorum perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçekler de açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim toprakta. Yalnız yaz kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim yalnız kaldım. Ama yaşadım yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum. Örtün beni. Yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.